Survivor All Star yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. All Star'da dün Nefise'nin sakatlığına inanmayan Seda ve Batuhan küplere binmişti. Bugün Nefise'nin sakatlığının ciddi olmadığı ortaya çıkarsa iyiden iyiye Nefise'ye kurulacaklar gibi görünüyor. Dokunulmazlık oyunu ise yine başa baş geçecek gibi. Mavi takımın acil kazanmaya ihtiyacı var. Kırmızı takım ise seriyi devam ettirmek istiyor. Peki sizce haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu kim kazanır? Kırmızı takım mı, mavi takım mı? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.